Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bol domates soslu fırında lüfer balığı yemeği tarifimle geldim. Daha önceden ayıkladığım, kafalarını kestiğim, bol suda yıkadığım, süzdüğüm lüfer balıklarını getirdim. Tepside bir su bardağına yakın una bulamak istiyorum. Arkalı önlü içlerine gelecek şekilde iyice unu içlerine serpiştirip iyice sıvalıyorum her yerine gelecek şekilde. Çinekof, ıskumru, farklı balık çeşitleriyle de bu tarifimi deneyebilirsiniz. Ve az miktarda ufak kaya tuzum var. Onu da iyice serpiştirip tuzu da yedirmeye çalışacağım. Bu tarif çok farklı bir tarif arkadaşlar. Daha önce de yaptığım için çok lezzetli olduğundan kesinlikle tavsiye ediyorum. Çiçek deseni vererek tepsime döşedim. Burada gördüğünüz iki ayrı kapta dörter adet soğanlarım ve patateslerim var. Birazdan ay şeklinde dilimleyeceğim. Evet, burada dilimlediğim ay şeklindeki sebzelerimi güzelce tepsime dizmeden önce yarım çay bardağı suyunu kaseye daha önceden aldığım bir fiske karabiberini, bir çay kaşığı kadar kekik ve bir servis kaşığı dolusu salça, 2 yemek kaşığı da zeytinyağı, bir tatlı kaşığı sarımsak tozu ve bir çay kaşığı kadar tuzu da karıştırdım. Sosumu hazırlayıp tepsime döndüm. Dizdiğim patatesleri ve soğanın üzerine salça sosunu alıp her yerine gelecek şekilde sürmeye çalışacağım. Hazırlamış olduğum bu sosu fırında pişen balık türlerine tarif olarak çok yakıştığını düşünüyorum. Tabi yaz mevsiminde olmadığımız için domatesler haliyle çok lezzetli olmuyor. Dolayısıyla salça miktarını bir tık daha fazlalaştırdım. Bol salça gerekiyor. Yoksa da domateslerimi kabuğuyla rendeleyip soğanlarımı doğrayıp dilimlememiş olsaydım soğanları da içerisine rendelerdim sarımsaklarla beraber. Bu farklı bir tarif arkadaşlar. Biz yıllardan beridir böyle yaparız fırında balık yemeğini. Çok lezzetli oluyor. Yanına sadece bir salata veya sadece bir çorba türüyle öğünü geçiştirebilirsiniz.
Doyurucu bir tarif, çok lezzetli, çok sağlıklı. Kış mevsiminde bolca tüketmemiz gereken bu balık ana yemeği tarifimi salçalı olduğu için üzerleri hemen yanmasın, içi de çiğ kalmasın diye 180 derece ayarında fırında ağır ağır pişmesini sağlamak adına 35 dakika kadar fırınımda beklettim. Bakın çatalı batırdım, kendiliğinden dağılan, kendi suyunda pişen çok lezzetli bu bol salça soslu balık yemeği tarifimi de şöyle sunuma çıkardım. İnanın çok lezzetli olan, çatalı batırdığınızda kendiliğinden dağılan, damakta lezzeti enfes olan bu balık yemeği tarifimde sunmadan servis ederken yanına bol yeşillikli bir salata veya bir kase çorba ile servis edebilirsiniz. Bu lezzetli tarifimi de sunduğuma göre muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basıp yorum bırakmayı unutmayınız.